I love it. geldin ortak Ben Ömeri buldum Sonra da değersiz bir şeyi atar gibi attım bir kenara. Kaybettim. Oğlum aç telefonu. Aç oğlum. Kendine hemen yeni birini bulmuşsun Vallahi o beni buldu. O da senin sayende. Bir şekilde etkilemişsin bu zatı. Madem o kadar etkilemişim, kendi niye çıkmıyor karşıma? Alış ezel. Bundan sonra ...senle ben ilgileneceğim. Sen beni hiç tanımamışsın Cengiz. Aramızda kim olursa olsun ben sana istediğim zaman uzanırım. Bak bak bak. O eskiden de ezel. O numarayı eskiden yiyordum. Şimdi ne değişti? Eskiden seni biri zannediyordum. Dengim biri. Hatta daha da iyi. Eskiden senin oyunu, kumarı Ramiz'den öğrendiğini bilmiyorum. Başka ne biliyorsun? Senin sermayeyi Ramiz'den aldığını bilmiyordum. Senin Selma Hünel hanımefendiden beyefendilik dersleri aldığını bilmiyordum. Ne oldu? Gevşedeyelim biraz. Senin kukla olduğunu bilmiyordum. Senin sahip olduğun hiçbir şey senin değil. Şu bakış bile. İddaya girerim. aynada çalışmışsındır sen şu bakışı. Çözdüm ben seni sonunda. Sen Ramiz'in icadısın. Ondan önce neymişim? Ömerle ilgili bir şey. Ne? Ha dur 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 söyleme söyleme ben bulayım. Bulurken de sana bir çift laf edeyim. Bundan sonra senin sevdiğin herkesin kaderi benim iki dudağımın arasında. Söyle Ezel, en çok kimi seviyorsun? Senin her gün değişiyor ya, o yüzden çabuk söyle. Bugün, ha? Bugün kimi seviyorsun? Ali'yi mi? Eyşan'ı? Bahar'ı? Mümtaz amcayı? Kör karısını, salak çocuğunu? Hı? En çok kimi seviyorsun Ezel bugün söyle. Kimin kafası uçsun? Senin. Bak etrafına. Yanımdaki adam bana bak. Blöf mü yapıyorum? Bundan sonra roller değişti. Ben senin ortaklığından bir şey anlamadım. Bozuyorum ortaklığı. Tamam. Bu kadar çıkabilirsin. Benim hatam. Öldürmeliydim seni. Ha, çıkmadan Kenan Bey'le görüşmek istiyordun. Yarın. Ama dedi ki söyleyecek bir şey olsun. Hemen görüşelim. Şimdi görüşelim. Ama öyle ne zevki var? Hı? İpler şimdi kimin elinde Ezel? Kimin dediği olacak bundan sonra? Kimin adını vereyim? Kimi öldürsünler? Ne zaman olduğunu dahi bilemeyeceksin. İyisi mi sen şimdiden? Koş koş koş. Kimi en çok seviyorsan ona koş. Anne? Anne iyi misin? Geliyorum.